Vallahi son durumu ben de bu oyuncuların durumunu başkanımızdan öğreniyorum. Başkanımızın söyledikleri şey var. Olumlu ilerlediğini söylüyor. Gayet olumlu. Bugün yarın bitebilirliğiyle ilgili söylemleri var. Dolayısıyla ben de ona tabi aynı düşüncedeyim. Bekliyoruz. Tabi bunun hızlı olması benim için bu kampa en azından ne kadar erken gelirlerse yeni bir oyun şablonu, yeni oyuncuların birbiriyle uyumu derken, fiziksel durumlarını tekrar netleştirmek derken bir sürü parametre var. Bunlar bizim için önemli. Çünkü herkesin beklediği bir yeni bir şey, bir beklentisi var. O yeni oyuncularla beraber, yeni bir kimlikle beraber, yeni bir oyunla beraber, oynamaya çalışacağımız oyunlarla beraber bu bizi heyecanlandırabilir. <clears throat> Vallahi oyuncularıma söylediğim, sizlerle de paylaşabilirim.
Geniş bir kadro oluyor.
En az oyuncularıma söylediğim için söylüyorum bunu. En az 2 tane orta sahaya, bir tane kenar ve bana göre bir tane de stoper bana göre. Bunu oyuncularımla paylaştım. Sizle de paylaşmamda bir sakınca yok. Ama bu arada tabii ki sayısal bir problemimiz var. Dolayısıyla içerideki oyuncuların kalacaklar, gidecekler meselesi var. Bu biraz maalesef bizden kaynaklı değil ama biraz yavaş ilerliyor. Bunu biraz daha hızlandırmamız lazım. Beklentim o. Ama şu ana kadar gördüğüm özellikle başkanımız ve tüm ekip elinden gelen her şeyi yapıyor. Bazen istemediğimiz anlar, durumlar yaşayabiliyoruz ama şu an için biraz geç, yavaş kaldık diyebilirim. Şimdi genç oyuncularla ilgili söylediğim devamlı bir şey var. Genç oyuncu olması benim için, yaşlı oyuncu olması benim için çok bir şey ifade etmiyor. Bu oyun oynayacaksan bugün 17 yaşında dünyanın birçok yerinde eğer çok yetenekliyseniz birçok mesafeleri alıyorsunuz. Milli takımları bile görebiliyorsunuz. A milli takımlarda oynayan bu yaşlarda çok önemli oyuncular var, yetenekli oyuncular var. Şu an bize katılan genç oyuncularımız eksikleri var. Bizimle beraber zamana, antrenmana, tempoya, ilişkilenmeye, oyunu anlamaya, hatta bildiklerini unutmaya ihtiyaçları var. Dolayısıyla bu çocukların zamana ihtiyacı var. Genç oyuncu olarak kategoriye koyduğumda bu genç oyuncu dediğimde bunu şöyle anlayın lütfen. Genç oyuncu zamana ihtiyacı olan, eğer belli bir aşamaya gelmişse oynaması gereken, dolayısıyla burada değilse başka bir yerde oynaması gereken dediğim oyuncular. Şu an hepsinin çalışmasından gayet memnunum. Yaşlısı genci tüm takımdan. Söyleyeceğim o. Ya çift forvet, tek forvet artık bazı mevkiler, oyun herkesin düşündüğü, anladığı şekilde oynandığını düşünmüyorum açıkçası ben. Dünyada biraz daha farklı. Mevkilerden ziyade oyunun kendi şablonu, oyunun organizasyonu, oyundan ne beklediğiniz. Dolayısıyla maç maç bu değişebilir. Bizde de risk aldığımız anlar olabilir. Bazı maçlara çift başlayabiliriz, bazı maçlarda tek başlayabiliriz. Ama genelde oyundan istediğimiz şablonlar var. Bu bir tanesi topa sahip olma olacak. Belki bu hoşunuza gitmeyecek belki ama Trabzonspor'da topa sahip olan. İkincisi de Top rakipteyken daha hızlı ve sert, reaksiyonlarını çok sert veren bir takım görüntüsü olacak. Üçüncüsü de tabii her maça galibiyetin çıkacak bir Trabzonspor olacak. Ya şöyle, söylediğin doğru. Bizim geldikten sonra o istatistikleri bilmiyorum. O durum değişti mi, ne kadar değişti? Olumlu olarak değiştiğini biraz bildiğimi zannediyorum. Oyuncunun tabii ki bireysel oyuncunun fiziksel yapısı, oyun yapısı, reaksiyon hızı, bu söylediklerinde birçok etken. Topa sahip olma oranı etken. Tamamıyla bunun nedeni şudur diyemeyiz. Bu datayı çok doğru değerlendirmek lazım. Ama benim beklentim şu. Sadece top bizdeyken iyi oynayan değil. Bakın şu andan itibaren, şu anda bile söylüyorum bunu. Çok gol atmak mı daha fazla puan kazandırıyor? Daha az gol yemek mi puan kazandırıyor? Bunun istatistik karşılığı daha az puan. Bu benim için karşılığı, ben de karşılığı şu. Savunmayı hücumdan daha iyi yapmanız gerekiyor. Hücumda günün sonunda topu biz evet organizasyonlara belli bölgelere getireceğiz. Fakat burada oyuncuların yeteneği işi belirleyici olacak. Ama savunmada absürt hatalar yapmamamız gerekiyor. Dolayısıyla biz önce takım savunmasında, ki buna ben ön alan baskısı, out baskısı beklerken karşılama bölgeleri bir sürü şey söyleyebilirim. Buna hazırlıklı olmamız lazım. Bunun için de bizim ciddi fiziksel seviyemizin artması gerekiyor diğer rakiplerimizden. Dediğinde de oyuncu profili, reaksiyon hızı, az önce bazı oyuncular söyledin, reaksiyon hızı, düşünme hızı gibi birçok faktörler var. Yani kısa sürede belirlediğimiz oyuncular da, kısa sürede zorunluluktan belirlediğimiz oyuncular da ilk baktığımız şeyler aslında bunlar. Düşünme hızı, reaksiyon hızı ve topu eğer kaybetmezseniz bunların hiçbirine gerek kalmaz zaten. Dolayısıyla hepsini düşünerek bir şablon oluşturmaya çalışacağız. Ama şunu söyleyeyim tüm kamuoyuna, her şey gayet iyi gidiyor. Oyuncularımın yani hepsi inanılmaz çalışıyor. Fakat kalitemizin artması lazım. Transferleri biraz daha hızlı gelmesini istiyorum açıkçası. Bekliyorum.
Hocam ben ikinci bir kaleci.
Böyle bir talebimiz, böyle bir düşüncemiz var. Oldu ama Uğurcan Çakır gibi bir kalecinin arkasında Türk ikinci kaleci bulmak da kolay değil o kalitede. Eğer bulabilirsek çok fazla alternatifimiz yok. Bir iki tane isim gündemde gibi konuştuklarımız, düşündüklerimiz var. Fakat bu da olmazsa neticesinde arkadaki oyuncular da bizim oyuncularımız, bunlar da oynamayarak bu oyun hiçbir oyuncuyu geliştirmiyor. Dolayısıyla bu oyuncular da buna hazır olacaklar gençler. Yaşı ne olursa olsun. Trabzonspor formasını giyiyorsanız, söylediğim bir şey vardı geçen hafta, hatırlayın. Fatih niye oynamıyor, Ahmet niye oynamıyor konusu benim için bir soru değil. Bu Trabzonspor'da oynaman gerekiyorsa, oynayacaksan bu performansınla alakalı bir şey. Performansın, isim değil. Ben de fena gözükmüyorum ama oynayamıyorum yani neticesinde performans. Benim birinci kriterim performans. Teşekkür ederim.
Teşekkür ederim.